Bu ekonomik krizi kim çözecek? Beştepe mi? Mümkün değil. O iş çoktan geçti artık. Yapamazlar. Beştepe ekonomik krizi rüyasında bile artık çözemez. Çünkü Beştepe ve çevresindekilere kriz dokunmuyor. Yaşamıyorlar bunun zorluklarını. Onlar hayal aleminde yaşıyor. Zaten sorunun sebebi olanlar, o sorunu üretenler sorunu kendileri çözemezler. Krizden çıkış planı inşallah bizim elimizde. Biz çözeceğiz. Seçimlerden sonra geleceğiz ve bu krizde çözmek inşallah bize nasip olacak. Öyle görünüyor. Ben ben bir kez daha altını çiziyorum bakın. Biz bu kriz ortamını en geç altı ay içerisinde rahatlatırız. Enflasyonda en geç iki yıl içerisinde tekrar tek haneye indiririz. Daha önce iki bin bir iki bin iki ekonomik krizini çözen ekibin başında ben vardım. iki bin sekiz iki bin dokuz ekonomik krizini çözen ekibin başında da ben vardım. Bu krizde inşallah hep beraber güçlü kadrolarımızla beraber çözeceğiz. Bu krizde inşallah Deva Partisi çözecek. Peki nasıl çözecek? Adil rekabet, fırsat eşitliği ve verimliliğe dayanan bir ekonomik büyüme modelini hayata geçirecek bu krizi çözeceğiz. Haksızlığa, eşitsizliğe ve ranta dayalı mevcut ekonomik düzene son vererek bu krizi çözeceğiz. Ekonomiyle ilgili kurumları en geç bir ayda ayağa kaldırırız. İnanın çok kolay. Evet, kurumlarda büyük bir çöküş var mı? Var. Kurumlar itibarını kaybetti mi? Kaybetti. Ama bunları tekrar ayağa kaldırmak, toparlamak bizim için en geç bir ay. Kolay işler. Kadrolarınız hazırsa, sağlam, dürüst, ehil kadrolar hazırsa, o kurumların organizasyon şeması ile ilgili değişiklikler, kurumların birleşmesi, ayrılması, kime nasıl bağlı çalışacağı, bunlar zaten bir günlük iş. Kadro yenilemeler en geç bir ay. Onun için ekonomiyle ilgili kurumların ayağa kalkması en geç bir ay içerisinde tamamlanır. Kural bazlı yönetim ilkelerini biz uygulayacağız. Kural bazlı yönetim ilkeleri. Bu ne demek? Yapılan her şey bir kural seti içinde olacak. Alınacak bütün kararların neye göre alınacağı, hangi şartlarda nasıl hareket edileceğinin kurallarını baştan açıklayacağımız için, ki zamanında öyle yaptık, olası gelişmeler çerçevesinde ne yapılacağı, nasıl yapılacağı zaten herkes tarafından açık ve şeffaf olarak bilinecek ve bu öngörülebilirlik ekonomide güveni sağlayacak.
İnsan odaklı olacağız. Ekonomiyi şeffaf ve hesap vermeye hazır bir şekilde hep yöneteceğiz. Deva iktidarında Merkez Bankası da TÜİK de talimatla çalışmayacak. Tabii ki iyi bir koordinasyon gerekecek birimler arasında ama kanunlarında da tanımlandığı gibi ve olması gerektiği gibi bu kurumlar kendi işlerini bağımsız yapacaklar. Ve halkı yoksullaştırmayı da artık durduracaklar. Kurumlarda çalışan kişiler, iktidar ne der, görevden alınır mıyım, başımıza bir iş gelir mi diye böyle elleri titreyerek korkarak iş yapmayacaklar. Doğrusu neyse onu yapacaklar. Donanımlı kadrolarla çalışacağız. Her işi mutlaka ehline vereceğiz. Dürüst insanlarla çalışacağız, dürüst. İşi sadece iyi bilmesi yetmiyor bir kişinin. Aynı zamanda dürüst olması gerekiyor. Bu iki vasfın bir kişide buluşması gerekiyor. Çünkü biz dosdoğru olacağız ve dosdoğru insanlarla çalışacağız.